İnsan olmanın beklenmedik ve sıkıntılı bir özelliği, hissettiklerimizin farkına spontane olarak varamamamızdır. Öfke, sevinç, kin veya korku gibi duygular, günlük bilincin sınırlarının hemen dışında akıp gider ve hayatın zorlukları arasında koştururken bizden kaçarlar. Bu duygular genellikle çok şok edici, üzücü veya beklenenden farklı oldukları için onları anlamak istemeyebiliriz. Sevdiğimiz yerde nefret edebiliriz, pratik olmamız gerektiği yerde üzgün hissedebiliriz ve bu yüzden çekingenlik ve korku nedeniyle gerçek hislerimizi kaydetmekten kaçınırız. Ya da duygularımız çok hızlı bir şekilde ve fazla miktarda zihnimize girer ve sınırlı zamanımızda onları çözmek için yeterince zaman ayıramayız. Ancak duygularımızın tamamı düzenli olarak tanımlanıp yeterince hissedilmezse kaygı, paranoya, depresyon ve daha kötü psikolojik problemlere yakalanma riski taşırız. Zihinsel sağlıksızlık, hissedilmemiş duyguların birikimiyle ortaya çıkar. Kendimize iyilik yapmalı ve gerçek duygularımızla düzenli olarak günde bir kez tanışmak için zaman ayırmalıyız. Basit gibi görünen ancak büyük ve derin bir soru sormaya devam etmeliyiz. Şu anda ne hissediyorum? Değerli cevaplar çıkarmak için sessiz bir yerde ışıkları kısarak bir defter ve kalemle oturmalıyız. Gözlerimizi kapatarak sorunun cömertliğine ve serbest formuna odaklanmalıyız. İç zihnin durumunu taradıktan sonra bazı ipuçları yakalama eğiliminde oluruz. Rahatsız edici bir şekilde iyi kamuflajlanmış bir endişenin hışırtısı olabilir. Bir avcının ormanda veya bir balıkçının nehrin kenarında sessizce beklediği gibi daha derin bir düşünceye dalıp devam etmeniz gerekebilir. Aslında ne hakkında endişeli olduğumuz gibi belki de daha fazla düşünce ve iç sorgulama gerektirebilir. Fark etmeden üzerimize etkisi olan, görünüşte önemsiz anlarımızı, kalabalık, kafa karışıklığı veya üzüntüyü çözümlememiz gerekebilir. Veya kendimizi incelediğimizde hala aktif gibi görünen eski travmaların izlerini algılayabiliriz. Biri ağlıyor, biri çok endişeli, bir küçük insan, belki de biz, yardımımıza oldukça kötü bir şekilde ihtiyaç duyuyor. Vücudumuzla da benzer bir süreç uygulamalıyız. Daha çok hafifletilmiş duyguların gömülü olduğu yer. Vücudum ne hissediyor diye sorabiliriz. Tuhaf ama faydalı bir şekilde. Benimle konuşmak isterse neler söylemek isterdi? Ve daha spesifik olmak için omuzlarım şu anda konuşabilseydi ne söylerdi? Göğsüm ne derdi? Ve kollarım, ellerim, bacaklarım, ayaklarım.
Uzuvlarımız rahatlatıcı bir kucağa sarılmak için kıvrılmak ve güvenceye özlem duyabilir ya da rakibine vurmak veya meydan okuyarak kendilerini uzatmak isteyebilir. Ya da bir zamanlar teselli veren bir göğüse sarılmak için eski bir hayal kırıklığı dileğini hatırlayabilirler. Kendimize yönelik bu yoğun ancak gevşek ve keşifsel şekilde 10 veya 20 dakikalık bir dolaşmayla hissedilmemiş duyguların endişe ve üzüntüsünü azaltırız. Melankolik olduğumuz yerde üzgün, sinirli olduğumuz yerde öfkeli ve endişeli olduğumuz yerde şefkatli hale geliriz. Ve sonuç olarak zihnimizde yeni bir huzur ve ruhumuzda hafifleme hissederiz. Her şeye karşı yapacak çok fazla vaktimiz var gibi görünüyor. Ancak bizi kurtarabilecek olanı yapmak için değil.